Sıkıştıran otomobil kaçtı, otobüs trafoya çarptı. Bursa'da şok kaza güvenlik kamerasında Bursa'da trafik magandası kameralara yakalandı. Bursa'nın Osmangazi ilçesi İnönü Caddesi'nde trafik magandasının neden olduğu bir kaza güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde, sokağa girmek isteyen bir otomobil sürücüsü, seyir halindeki 38 numaralı terminal hattı otobüsünün önüne aniden kırdı. Otobüs şoförü çaresiz kaldı. Otobüs şoförü, kazayı önlemek için frene asılsa da yağmur sonrası kayganlaşan zeminde duramadı ve taksi durağının önündeki elektrik trafosuna çarptı. Otobüsü sıkıştırarak kazaya sebep olan sürücü ise hiçbir şey olmamış gibi hızla olay yerinden uzaklaştı. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Şans eseri kazada yaralanan olmazken, yaşananlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Polis, kaçan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı.